Evet, şu anda Huawei Matepad 11 ile bir Zoom toplantısına katılırsanız, örnek veriyorum, not alıyorsunuz. Buradaki kaleme ilk kere dokunduğunuz zaman otomatik olarak silgi moduna geçiyor. Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber çok detaylı bir şekilde Huawei Matepad 11 tableti inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz detaylara bakalım. Bu tabletin bence Huawei ailesi için çok önemli bir yeri var. Çünkü Harmony OS işletim sistemiyle gelen ilk cihaz diyebiliriz. Bundan sonrasında telefonlarda, fırınlarda, mikrodalgalarda her yerde görebileceğimiz bir işletim sistemi. Zaten geçtiğimiz haftalarda Huawei Harmony OS'in de lansmanını yapmıştı. Burada bunları bizlere göstermişlerdi. Ancak ekosistem diye başladık. Onunla devam edelim. İlk olarak tabi Harmony OS ile beraber gelmesinin bizlere sağladığı en önemli özelliklerden bir tanesi bu cihazda artık bir süper cihaz olma özelliği var. Süper cihaz ne demek? Örnek veriyorum. FreeBuds 4 kulaklığımız var. Bu FreeBuds 4 kulaklığımızı bu cihaza çok rahat bir şekilde bağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kutuyu açtığınız zaman özel bir animasyonla beraber hemen bağlantı sağlanmış oluyor. Sonrasında ise süper cihaz menüsüne giriyoruz ve buradan bağlantıyı sadece kulaklığı tutup tabletin yanına paylaştırmamız yeterli oluyor. İlerleyen zamanlarda telefonlarda, laptoplarda bunlar da artık Harmony OS işletim sistemine geçtiği zaman artık entegre çalışan bir ekosistemi göreceğiz. Biliyorsunuz ekosistem dendiği zaman akıllara Apple geliyor. Saati, telefonu vesairesi her şeyiyle beraber bize bu zamana kadar gerçekten güzel bir ekosistem sağlamışlardı. Ancak Huawei burada ciddi şekilde büyük adımlar atıyor ve ilerleyen zamanlarda nelerle karşılaşacağımızı ben de merakla bekliyorum. Aynı zamanda daha öncesinde zaten size laptoplarda bulunan PC Manager uygulamasını göstermiştim. Bu PC Manager uygulamasıyla telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz ya da tam tersi dosya aktarımlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte aynı burada da her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bir Huawei laptopunuz varsa arkamda görmüş olduğunuz bu tableti ikinci ekran ya da ekranı yansıtma olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da tabletin içindeki bir dosyayı laptopa, laptoptaki dosyayı tabletin içine sadece sürükle bırak yöntemiyle bırakabiliyorsunuz ki gerçekten inanılmaz. Tabi aynı şeyler yine bir Huawei telefonunuz varsa onun için de geçerli. Yine aynı şekilde çok rahat bir bağlantı kurduktan sonra tabletimizin ekranında telefonumuzu görüyoruz ve telefonumuzu buradan kontrol edebiliyoruz. Telefonumuzun içerisindeki dosyaları ya da tabletimizin içindeki dosyaları telefona rahat bir şekilde sadece sürükle bırak yöntemiyle aktarabiliyoruz ki bunlar artık günümüzde görmek istediğimiz ve iş akışımızı hızlandırması adına kullanmak istediğimiz özelliklerden bazıları. MatePad şu anda ön satışta. Sipariş verirseniz yenilenmiş M Pencil, yani buradaki kalem ve aynı zamanda keyboard'u da ücretsiz olarak gönderiyorlar. Yani normalde aslında bu paket 6500 TL civarında. Ancak şu anda ön siparişe özel olarak 5000 TL'ye alabiliyorsunuz. Huawei burada bizlere güzel bir çözümü uygun fiyata sağlıyor desek yanlış olmaz. Şu anda uygun fiyat demek zorundayım biliyorum, evet, çünkü 5000 TL aslında uygun bir fiyat değil ama Genel ortama baktığınız zaman, döviz kurlarına baktığınız zaman, diğer rakiplere baktığınız zaman bu cihaz için uygun dememiz gerekiyor. Çünkü skalaya baktığınız zaman diğerleri çok daha yukarılarda seyrediyor arkadaşlar. Uygun dememin sebebi de bu. Lütfen beni yanlış algılamayın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neden bu video hakkında yorum yapmıyorsunuz arkadaşlar? Lütfen bu videoyu şu anda burada durdurup aşağıya bir yorum bırakmanızı rica edeceğim. Çok teşekkür ederim bu desteğiniz için. Evet, gelelim cihazın fiziksel özelliklerine. Ekran kısmında 10.95 inç yani 11 inçlik bir ekranımız var. Ekranın aslında en önemli özelliği 120 Hz yenileme hızını bizlere sağlıyor. Tabi burada akıllı bir 120 Hz özelliği var. İsterseniz sürekli 120'yi de açabiliyorsunuz. Ben demin açtım zaten. IPS panele sahip. En çok da bu eleştiriliyor aslında. IPS panel biliyorsunuz monitörlerde kullanılan bir ekran tipi. Şimdi artık AMOLED'ler, nanoLED'ler vesaire bir sürü şeyler çıktı. Daha parlak, daha keskin olduğunu hepsi iddia ediyor ve öyleler zaten. 2.5K'lık bir çözünürlüğümüz var burada. 16:10 aspect ratio'sunu destekliyor ve %86 oranında bir ekran kasa oranımız var. Cihazın desteklediği renk gamutu ise DCI-P3, yani aslında burada 16 milyon rengi de rahatlıkla bizlere gösteriyor. Bunlara ek olarak göz koruma ve mavi ışık azaltma gibi özellikler de var. 500 nit parlaklığımız var. Gerçekten çok güzel. Özellikle güneş altında çalıştığınız zaman burada herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ve 1500'e 1 de kontrast oranımız var. Ekran konusunda demin de söylediğim gibi IPS panel genellikle eleştiriliyor. Ancak ben burada hani keskinlikle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Gerçekten güzel ve keyifli bir ekran var burada. Bunu söyleyebilirim. Burada eleştirebileceğim şey şu olur. Biliyorsunuz şu anda aktif olarak Huawei laptopları kullanıyorum ve Huawei laptoplarında ekranlardaki çerçeve oranları çok ciddi şekilde ince. Tabi onlardan şimdi bu tablete baktığım zaman oradaki o ekran kasa oranı bana bir tık fazla geldi. Sanki biraz daha ince olsaydı çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Cihazın üzerinde bir tane tip C portumuz var. Cihazı açıp kapamaya yarayan bir tuşumuz var. 4 tane hoparlör ve 4 tane mikrofonumuz mevcut. Bunlarla beraber isterseniz hazır mikrofon ve hoparlör demişken gelin bunların bir testlerini gerçekleştirelim. Cihazın nasıl bir ses performansı var? Öncelikle ona göz atalım.
Other way, there's no other way. Yeah. When it hurts like this,
Evet, ikinci olarak ise cihazın mikrofon performansını göstermek istiyorum sizlere. O yüzden gelin şimdi Zoom yazılımı üzerinden bir telekonferans gerçekleştirelim ve böylelikle nasıl bir mikrofon performansı olduğunu hep beraber dinleyelim.
Evet, şu anda Huawei Matepad 11 ile bir Zoom toplantısına katılırsanız karşı taraf sesinizi nasıl duyuyor? Bunun testini gerçekleştirmek istedim. Şu anda bu cihazı kendi dahili mikrofonları üzerinden kullanıyorum. Bu cihazın üzerinde 4 tane özel mikrofon var. Böylelikle çok iyi bir mikrofon performansını bizlere sağlıyor. Tabi isterseniz harici olarak Bluetooth kulaklık, hoparlör vesaire bu ürünleri de bağlayarak bu tarz toplantılara katılabilirsiniz.
Evet, şimdi ise bu testin tam tersini gerçekleştirmek istedim. Şu anda bir Huawei laptop üzerinden bir kulaklık kullanmadan ses performansını test ediyoruz. Böylelikle tabletin hoparlör performansını da test etmiş olduk.
Keyboard kısmına geldiğimiz zaman ise ben daha öncesinde harici bir keyboard ve bir kalem yardımıyla kullanmamıştım. İlk defa bu deneyimi yaşıyorum. Açıkçası hani tabletlere hep uzak duruyordum ben. Tablet kısmında hani bir laptopun yerini alamaz konusunda hep böyle ısrarcıydım. Ancak bu keyboard ve özellikle kalemle beraber bu işler aslında gerçekten farklı bir tarafa doğru evrilmiş diyebilirim. Hani keyboard kısmında kullanırken gayet keyif aldım. Bu kalem kısmı da gayet güzel. Şimdi isterseniz gelin bir keyboard'a bakalım, ne kadar ses çıkarıyor, nasıl bir kullanım var onu size göstereyim. M Pencil artık ikinci nesliyle beraber karşımızda çok daha iyi değerlere sahip. Cihazın üst tarafında bulunan bölüme kalemi koyduğunuz zaman otomatik olarak zaten eşleşme devam ediyor ve cihazın pili de buradan doluyor. Kullanım konusunda ilk defa böyle bir kalem kullanıyorum. Çok keyifliymiş. Gerçekten çok güzel. Yazım deneyimi ya da cihazın bizlere vermiş olduğu özellikler güzel. Örnek veriyorum, not alıyorsunuz. Buradaki kaleme ilk kere dokunduğunuz zaman otomatik olarak silgi moduna geçiyor ve siliyorsunuz ve tekrar ilk kere tık tık yaptığınız zaman burada daha önce seçmiş olduğunuz kalem seçeneğine geçip yazmaya devam ediyorsunuz gibi bir sürü güzel özelliği var. Aynı zamanda hani gecikme vesaire de öyle ciddi bir gecikme ya da herhangi bir şey beni rahatsız edici bir durum söz konusu olmadı. Onun da altını çizmek istiyorum. Hazır keyboard ve mouse'dan bahsetmişken harici olarak Bluetooth üzerinden bir mouse ya da keyboard bağlamak isterseniz onun da testini gerçekleştirdim. Logitech MX Keys isimli keyboard'umu burada kullandım ve herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Mouse olarak da Logitech'in MX Master 3 serisini kullandım. Bluetooth üzerinden ikisini de bağladım. Rahat bir şekilde burada kullanımı gerçekleştirdim. O zaman bence çok daha iyi bir genel kullanım deneyimi yaşadığımı söylemek istiyorum. Özellikle bu işin içine mouse da eklendiği zaman. Çünkü keyboard'unuz var ama insan bir mouse tarzı bir şey arıyor. Özellikle gerçek bilgisayar deneyimi için her ne kadar kalem oluyor olsa da o mouse deneyimi çok farklı. O yüzden hani harici olarak bunları da gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunların dışında isterseniz bir Bluetooth hoparlör de yine Bluetooth üzerinden bağlanabiliyor. Giriş çıkışlar kısmında USB Tip C kullanıyor demiştik. Tip C üzerinden cihazımız şarj oluyor. Şu anda arkamdaki monitöre görüntüyü de aktarabiliyor ki buradaki monitör gerçekten büyük ve 4K çözünürlüğe sahip büyük bir monitör. Kenarlarının boş kalmasının sebebi aslında bu monitör 21'e 9 bir monitör. O yüzden biraz daha farklı bir aspect ratio'su var. Demin sizlere söylemiştim, bu cihaz 16'ya 10 desteklediği için o kenarlarda öyle bir boşluk mevcut. Bu tip C'ye aynı zamanda isterseniz SD kart ve aynı zamanda harici bir SSD de takabiliyorsunuz. Bunların da testini gerçekleştirdim. SD kart okuyucuyla burada rahat bir şekilde yine dosya alışverişi ve aynı zamanda harici SSD üzerinden de yine tüm dosyaların aktarımı gerçekleştirilebiliyor. Evet, gelelim kameralara. Cihazda iki tane kamera var arkadaşlar. Ön kamera 13 megapiksel f1.8 diyafram açıklığına sahip. Video özelliği olarak 4K çekim yapabiliyor, 30 FPS ve 1080'de de yine 30 FPS'i bizlere sağlayabiliyor.
Videoda ise diyafram değerimiz f2.0. Ön kameraya geldiğimiz zaman ise burada 1080 çözünürlüğüne sahip bir video performansı, yine 30 FPS ve 8 megapikselde fotoğraf çekimi gerçekleştirilebiliyor. Biliyorsunuz zaten tabletler aslında burada hani fotoğraf çekimi ya da video çekimi için çok fazla kullanılan cihazlar değil. Çünkü böyle elinizde tabela tutar gibi bir tabletle çekim yapmak fazla şey değil ama hani böyle günlük kullanım ya da hani ailenizi çektiniz ya da çok kaçırılmaması gereken bir şey var ama o tarz durumlar için kullanılabiliyor. Ama gel gelelim tabii ki burada ön kamera artık çok önemli. Çünkü bu tarz cihazlarla artık insanlar home office çalışıyor ya da işte dışarılarda çalışıyor, farklı yerlerde çalışıyor. Ön kameranın görüntü kalitesi ciddi şekilde önemli. Burada cihaz bizlere 1080 çözünürlüğünde, yani Full HD çözünürlüğünde bir görüntüyü sağlıyor. Bu arada fotoğraf özellikleri kısmında timelapse, panorama, dosya scan etme, zamanlama ya da arka arkaya fotoğraf çekebilme ve güzellik filtreleri de yine burada bu cihazda bizlere sunulmuş. Evet, performans kısmına geldiğimiz zaman ise bu cihaz Snapdragon 865 yongasından gücünü alıyor. Cihazın iki tane farklı seçeneği var. Bunlardan bir tanesi 64 GB, diğeri ise 128 GB'lık hafızayı bizlere sağlıyor. Ama siz isterseniz microSD kart yardımı ile 1 TB'a kadar bu cihazın kapasitesini yükseltebiliyorsunuz. RAM olarak ise 6 GB'lık bir RAM'imiz var ki gerçekten yüksek bir performans olduğunu söylemek istiyorum. Burada Geekbench'e de hızlıca göz attığımız zaman CPU testinde single core'da 905, multi core'da ise 3263 gibi değerleri elde ettik. Compute kısmında ise OpenCL versiyonunda 2971 değerini elde ettik arkadaşlar. Evet, hazır performans demişken isterseniz gelin cihaz üzerinde bir PUBG oynayalım ve PUBG ile beraber nasıl bir hem ses performansı var hem de aynı zamanda nasıl bir akışkanlık performansı var onu hep beraber bir test edelim. Yine bu cihazla ilgili olarak çok merak edilen konulardan bir tanesi Google servisleri bu cihazda çalışıyor mu? Hayır arkadaşlar, bu cihazda Google servisleri çalışmıyor. Huawei mobil servisleri üzerinden bu cihaz çalışıyor. YouTube'u, Gmail'ı vesaire bu tarz uygulamaları telefonunuza indirmek isterseniz ne yazık ki indiremiyorsunuz. Burada tarayıcı üzerinden çok rahatlıkla YouTube, Google vesaire bu tarz şeyleri gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Bununla ilgili de herhangi bir sıkıntı olmadığını söylemek istiyorum. Sadece uygulama olarak indiremiyorsunuz. Bunların dışında tabii ki Huawei'in kendi geliştirmiş olduğu Petal Search uygulaması bence burada gerçekten fark yaratıyor. Burada her şeyi Petal Search üzerinde arayabiliyorsunuz. Genel bir arama motoru diye düşünebilirsiniz bunu. Her şey burada var. Uygulama arayacaksanız ya da bir restoran arayacaksanız, bir alışveriş yapacaksınız, bir ürün arıyorsanız her şey bu uygulamanın içerisinde bulunabiliyor. Gerçekten işleri kolaylaştıran bir uygulama. Ben bu cihazı Spotify'a yükledim, Facebook'u, Instagram'a yükledim. Yüklerken hep burayı kullandım. Hepsini oraya yazdım. Bazıları APK üzerinden indi. Bazıları Huawei'in kendi App Galerisi üzerinden indi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, detaylı bir inceleme oldu. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eksik bulduğunuz ya da Aklınıza takılan sorular varsa onları da aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü onları da mutlaka cevaplayacağım. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.